Gelsin. Evet, geldi. Resme dikkatle baktım. Osmanlı arması bu. 1850'li yıllarda Padişah Abdülmecit zamanında kabul edilen Osmanlı arması. Dikkatle bakınca orta yerde bir yuvarlak kalkan var. Kalkanın da üzerinde padişahların başlarına giydiği bir sarık şekli var. Daha yukarıda bir güneş gibi parlayan hilal şekli var. Ama sol tarafta bir demet çiçek var. Görüyorsunuz orta yerin sol tarafında ve muhtelif simgeler var. Bildiğimiz kadarıyla bu arma Osmanlı'yı anlatıyor. Orta yerdeki yuvarlağın üzerindeki sarık şekli Osman Bey'in giydiği, onun soyundan gelen bütün padişahların tahta oturduğunda başlarına giydiği bir sarıktır. O sarık Osmanlı tarihinde bir anlam ifade ediyor. Hükümdar tahta oturduğunda etrafındaki idareciler ve öğretmenler, bilgili insanlar diyorlar ki, ey padişah, sen hükümdarsın ama gücünün sonsuz olduğunu düşünme. Bir gün geldiğinde ölüm gerçeğiyle karşı karşıya kalacaksın. Kefen bezi kumaştan seni toprağa verecekler. Ölüm gerçeği unutmamak için başında mutlaka bir sarık olsun kefen bezinden. Ölümü hatırla, Allah'ı hatırla. Adaletle ülkeni idare et ki ülken mutlu olsun. Evet, adaletle idare etmeyi ve Allah'ı hatırlamayı gerektiren fes şekli padişahın başında olduğu için bakınız armanın hemen orta yerdeki kalkanın üzerinde Osmanlı padişahının giydiği sarık şekli var ve sol tarafta bir demet çiçek var, görüyorsunuz. O bir demet çiçek şunu anlatıyor. Bir çiçek bahçesi düşünün. Farklı çiçekler, renkler, görüntüler ve kokular. Onların hepsi o bahçeyi yaşatmak lazım. Suyunu, havasını vermek lazım. Bir başka anlam ise şudur. Osmanlı coğrafyasında inanç farklılığı, soy farklı olan bir sürü halklar var, milletler var, topluluklar var. Onların hepsini sevgiyle eşit bir şekilde yaşatmak lazım. İnsanların inanç ve ırk farklılığı atmak için bir çiçek bahçesinde severek idare etmeyi, idare etmenin gereğini anlatan, evet, bir demet çiçek görüntüsü o görmüş olduğumuz armanın sol tarafına yansıyor. Ancak bu görmüş olduğumuz arma bir başka mesajı daha veriyor. Dikkatle bakarsak armanın sağ tarafı yukarıdan aşağı doğru şöyle sanki kesilerekten bir parçası alınmış götürülmüş. Bu şu anlama geliyor. Osmanlı Devleti 1922 yılında sona erdiğinde ve Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda, 1928 ve sonrasında harf devrimi yapıldığında, 1930 ve 40'lı yıllarda çok sayıda tarihi eser sadece Arap harfleriyle Osmanlıca yazıldığı için camilerin kapısındaki yazılı kitabeler, mezar taşları, pek çok tarihi belge ve evrak yok edildi, kırıldı, döküldü. Osmanlı zamanında yapılan tarihi karakolun alnında olması gereken bu mermer arma Sökülmüş, biri gelmiş o armayı iki parçaya bölmüş, bir parçası yok olmuş ama elde kalan parçayı bir şekilde karakolun içinde bir yere atmışlar o yıllarda. Aradan yıllar geçmiş. 2015 yılı Mayıs ayında ben İstanbul'a vardığımda polis karakolunun içerisinde sağ tarafı kesilmiş haldeki bu armayı gördüm ve yüreğim cız etti. Yani geçmişten kalan bir kültürel eserin bu kadar hovardaca tahribatı karşısında üzülmek elden değil diye düşündüm. Evet arkadaşlar, bir başka fotoğrafa geçelim hemen bundan sonra. Karaköy'e geldiğimde bir an için sahilde o martı sesleri, dolaşan insanların konuşmaları arasında ayakta bu fotoğrafı çekildim. Arka tarafta Osmanlı başkenti İstanbul'un idare merkezi Topkapı Sarayı ve çevresi var. Ancak fotoğrafa dikkatle bakarsanız benim başımın sağ tarafında Topkapı Sarayı'nın ortasında yükselen gökyüzüne Adalet Kulesi'ni görüyorsunuz. O Adalet Kulesi Osmanlı'nın cihan hakimiyetinin simgesiydi. Fatih Sultan Mehmet döneminde yapılan Topkapı Sarayı'nın sonraki dönemde ilave edilen en yüksek binasına Adalet Kulesi adı verildi. O kulenin altında Osmanlı Bakanlar Kurulu çalışırdı. Ama Fatih Sultan Mehmet'in ve onun torunlarının önem verdiği şey ise Kur'an-ı Kerim'e bağlı kalmak ve idare ederken insanları adaletle hükmetmekti. İşte o düşünceyle sarayın orta yerindeki Adalet Kulesi arka tarafta Topkapı Sarayı'nın ortasında gökyüzüne yükseliyor. Evet, şu an çok az bir görüntü var ama tarihin gerçeği böyle. Hemen efendim bir başka fotoğrafa geçelim arkadaşlar. Evet, bir başka fotoğrafa geçtiğimizde daha yakından bakıyoruz. Haliç'in mavi suları, arkada Topkapı Sarayı, Sirkeci, hayat devam ediyor. Karaköy, Tophane, Boğaziçi, Dolmabahçe Sarayı, Galata Kulesi ve bugünkü görüntü böyle olmakla beraber yaşanan yüzyılların hatırası, çekilen fotoğraflar ve o tarihi fotoğraflarla Tophane ve Karaköy çevresinin o güzel görüntülerini yine bir film eşliğinde izleyelim. Tophane filmi ekrana geliyor ve tarihe uzanıyoruz. Hayallerde kalan, tarihi fotoğraflarda yaşayan Tophane filmi bize o günleri anlatıyor.
Hayatın belli bir zaman diliminde yaşanan bu olaylar fotoğraflar sayesinde hayat buluyor ve bizi o günlere götürüyor. İstanbul Tophane'den Karaköy'e, oradan da köprüye doğru yaklaştığım anda arkamdaki Haliç ve daha arkadaki Topkapı Sarayı ve tarihi binalar sanki benimle konuşuyor gibiydi. Ve yürümeye devam ettim. Evet, yürüdüğüm her yerde gençliğimi, üniversitedeki öğrenciliğimi ve yaşanan olayları hatırladım. Arkadaşlar, ekrana fotoğraf gelsin. Evet, şu anda Galata Köprüsü'nün yanı başındayım. Birazdan hemen Haliç'in kıyısında balık ekmek yiyen bir sürü insanın telaşlı koşturmasına, o balık ekmeği yerken hissettikleri lezzeti, tadı, o güzel duyguları evet izlerken fotoğraf makinesine bastım ve arkada Galata Kulesi'ni gördüm. Evet, oldukça güzeldi Haliç ve çevresi. Fotoğrafa yansıyordu her şey. Biz bu fotoğrafa bakarak isterseniz yine bir film izleyelim. Haliç ve Topkapı Sarayı, o coğrafyanın, o bölgenin o güzel görüntüsünü bakınız. Kameraman nasıl tespit etti? Haliç ve Saray filmini izleyelim ve oradaki yaşanan olayları hatırlamaya çalışalım. 26 Nisan 2015 tarihi, bugün pazar. İstanbul'da günlük güneşlik bir hava var ve ilkbahar bütün güzelliğiyle yansıyor her tarafa. Haliç'in Boğaz'la birleştiği yerdeyiz ve karşımda Topkapı Sarayı var. Sarayın da orta yerinde Osmanlı'nın bir cihan devleti olduğunu yansıtan düşüncenin kaynağı olan Adalet Kulesi ve ileride Ayasofya Camisi var. Gemilerin vızır vızır geçtiğini görüyoruz. Karaköy rıhtımından Osmanlı başkenti İstanbul böyle gözüküyor. Merhaba Sariye Hanım.
Merhaba.
Şu an neredeyiz?
Karaköy sahillerindeyiz.
Ne görüyorsun?
Deniz, devasa gemi, karşıda Topkapı Sarayı, Sultanahmet, Ayasofya, işte Üsküdar.
İstanbul çok güzel değil mi?
Evet, gerçekten İstanbul güzel yani. Kim ne derse desin İstanbul güzel. Dalga sesleri, oh şu an gemiler, vapurlar geziyorlar. Oh.
Evet, Haliç'te, Boğaziçi'nde, Topkapı Sarayı'nda hayat devam ediyordu. Yürümeye devam ettim. Evet, yürürken gördüğüm her şey ilgimi çekti ve yavaş yavaş onların bakarken bir yandan da fotoğrafını çekiyordum. Arkadaşlar, arşivimizdeki en son fotoğrafı hemen görelim. Evet, Sirkeci'de, Eminönü önünde dolaşırken gördüğüm bir belge. Bakın. Sirkeci'de Mısır Çarşısı'nın hemen dış tarafında köşede bir Osmanlı çeşmesi. Orta yerde yeşil renk üzerinde altın sarısı yazılarla o çeşmenin neden yapıldığı hakkında bilgiler var. Bir şiir gibi anlatıyor o çeşmeyi yaptıran insan. Yaptıran kişi padişah ailesinden biraz zengin, biraz kültürlü, biraz insan ve doğa sevgisi olan bir kişidir. O yazar okunduğunda o güzel şiir çözülecektir. Yukarısında bir yuvarlak içerisinde zemin kısmı yeşil ama hilal ve çok parçalı yıldız var. Osmanlı tarihinde hilal ve çok parçalı papatyaya benzeyen yıldız şekli Padişah 3. Selim zamanında bayrağımızın temeliydi. 1789 yılından 1844'e kadar geçen zaman içerisinde Osmanlı bayrağı hilal ve çok parçalı yıldız ve al renk idi. Osmanlı bayrağının şeklini çeşmenin alın kısmına hemen üst tarafına yerleştirmişler. Orta yerde şiir gibi yazılar var. İçilen suyun, ferahlığın, insan sevgisinin, yaşamanın, Allah'a inanmanın ifadeleri bu çeşmeye yansıyor. Evet, yine yürümeye devam ediyorum. Etrafa baktığım zaman işte güvercinler, martılar, Sirkeci, yaşanan bir hayat. Her şey cıvıl cıvıl, gayet de güzel. Ve bu arada tabii Haliç'in kıyısındaki en önemli şey balık ekmek yiyenlerin oradaki koşturması. Evet, film izliyoruz. Balık ekmek yiyenlerin filmi ekrana geliyor ve o anki durumu gördüğümüz şekilde filme yansıyor. İzleyelim filmi. 27 Nisan 2015 tarihi günlerden pazar. Galata Köprüsü, Balıkçılar, Galata Kulesi ve Haliç'in görüntüsü. Bir bahar günü pırıl pırıl İstanbul çok güzel.